Üçüncü Dünya Savaşı. Sadece bu iki kelimeyi yan yana getirmek bile, hani üzerinde düşünmesi bile gerçekten çok ağır bir konu.
Çok ağır.
Bize gönderdiğin kaynaklar da bu ciddiyeti tam olarak yansıtıyor. Elimizde ne var diye bakıyorum da güncel gerilimlere dair istihbarat raporları var.
Hı hı.
Halkın korkularını ölçen YouGov gibi kuruluşların yaptığı kamuoyu anketleri, sızdırılmış askeri analizler ki o Pentagon raporu özellikle çarpıcı ve hatta işi bir adım öteye götürüp medeniyetin sonuna dair teoriler üreten makaleler bile var.
Evet.
Yani epey karamsar bir okuma listesi diyebiliriz.
Evet, oldukça karamsar ama bir o kadar da önemli. Bizim görevimiz de sanki bu birbirinden farklı gibi görünen başlıkları bir araya getirmek.
Bir bütün oluşturmak.
Aynen. Bir bütün oluşturmak. Yani masadaki somut riskler neler, modern çatışmaların doğası nasıl değişti ve belki de en önemlisi insanlar bu korkutucu konu hakkında ne düşünüyor, ne hissediyor, bunları anlamaya çalışacağız.
Yani manşetlerdeki o anlık korkudan çıkıp daha yapılandırılmış, daha derin bir şeye ulaşacağız.
Tam olarak hedefimiz bu.
Pekala. O zaman bu konuyu bir açalım. İstersen en güncel ve en somut tehditlerle başlayalım.
Olur, başlayalım.
Elimizdeki o Danimarka istihbarat raporu mesela. Oldukça net, hatta dürüst olmak gerekirse epey ürkütücü zaman çizelgeleri sunuyor Rusya hakkında.
Evet, çok spesifik tarihler veriyor. 6 ay, 2 yıl.
Aynen öyle. Diyor ki Rusya'nın komşu bir ülkeyle, mesela Gürcistan veya Moldova gibi bir yerle yerel bir savaş başlatması 6 ay gibi kısa bir sürede mümkün olabilirmiş.
Bu birinci aşama.
Sonra Baltık ülkelerinden birine saldırması 2 yıl. Tarihler.
Çok net. Ve bu zaman çizelgelerinin arkasındaki mantık tarihlerden daha da önemli aslında. Raporda bu durumu tetikleyebilecek iki ana faktör vurgulanıyor.
Neymiş onlar?
Birincisi NATO'nun zayıf ve bölünmüş olarak algılanması. İkincisi de özellikle Amerika'daki siyasi belirsizlikler. Yani bu takvimler sadece Rusya'nın askeri kapasitesiyle ilgili değil.
Bir fırsat penceresiyle ilgili.
Kesinlikle. Karşı tarafın zayıflığından doğacak siyasi fırsat pencereleriyle ilgili. Yani soru ne zaman yapabilirim değil de ne zaman en uygun an olur sorusu gibi.
İşte burada işler daha da karmaşıklaşıyor. Çünkü bu sadece bir orduyu bir yere göndermekten ibaret değil anladığım kadarıyla.
Değil.
Gönderdiğin diğer bir kaynak Rusya'nın o meşhur yeni nesil savaş doktrinini anlatıyor ve bu doktrin bizim filmlerde gördüğümüz türden bir savaş değil.
Kesinlikle değil. Bu doktrinde büyüleyici ve bir o kadar da rahatsız edici olan bir oran var. Askeri olmayan eylemlerin askeri olanlara oranı, 4'e 1.
4'e 1 mi? İnanılmaz.
Yani savaşın %80'i aslında askerlerin hiç rol almadığı bir alanda geçiyor.
Tam olarak öyle. Bazen Gerasimov doktrini olarak da adlandırılan bu yaklaşıma göre asıl savaş alanı zihinlerdir. Savaş tanklar sınırı geçmeden çok önce başlar.
Peki nedir bu askeri olmayan eylemler? Dezenformasyon mu mesela?
Dezenformasyon, propaganda, siyasi baskı, siber saldırılar, ekonomik şantaj. Amaç, sıfırıncı aşama dedikleri bir evreyle tek bir asker bile sınırı geçmeden düşmanın moralini bozmak.
Toplumu içeriden bölmek yani.
Aynı. Halkı kutuplaştırmak, toplumsal dokusunu zayıflatmak. O yüzden en başta bahsettiğin o istihbarat raporu.
O 6 aylık, 2 yıllık takvimler.
Evet, onlar aslında çoktan başlamış olabilecek bir stratejinin potansiyel son perdesini, yani askeri aşamasını tarif ediyor olabilir.
Bu gerçekten tüyler ürpertici bir bakış açısı. Yani biz savaş ne zaman başlayacak diye tartışırken aslında çoktan içinde olabiliriz demek bu.
Bu ihtimal var.
Peki, diğer bir sıcak noktaya geçelim. Tayvan üzerindeki o ABD-Çin gerilimi. Orada sızdırılan bir Pentagon raporu var, Overmatch adında.
Evet.
Ve vardığı sonuç o kadar sarsıcı ki. Diyor ki, ABD olası bir savaşta Çin'e karşı muhtemelen kaybeder.
Bu çok net bir ifade.
Bir dakika, bu inanılmaz bir iddia, yani Amerika'nın kendisinin kaybedeceğini söylemesi. Normalde bu tür raporlar daha diplomatik olmaz mı? Bu kadar net konuşmaları Pentagon içinde ciddi bir panik olduğunu mu gösteriyor yoksa siyasetçilere bize daha fazla bütçe verin demenin bir yolu mu?
İkisi de olabilir tabii. Ama rapordaki spesifik detaylar bu net sonuca neden vardıklarını açıklıyor. Mesela USS Gerald R. Ford gibi o devasa Amerikan uçak gemilerinin.
Milyarlarca dolarlık gemiler.
Evet, onların Çin'in çok daha ucuz ama teknolojik olarak çok gelişmiş hipersonik füzelerine karşı ne kadar savunmasız olduğu belirtiliyor.
Yani bir maliyet asimetrisi var.
Çok ciddi bir asimetri. Bir füzenin maliyeti bir uçak gemisinin maliyetinin binde biri bile değil. Ayrıca ABD'nin askeri tedarik zincirindeki kritik zayıflıklara, özellikle de cephane stoklarının ne kadar çabuk tükeneceğine dikkat çekiliyor o raporda.
Anlıyorum. Yani bu sadece bir güç meselesi değil, aynı zamanda bir maliyet ve sürdürülebilirlik meselesi. Peki Çin neden Tayvan'ı bu kadar istiyor? Bu sadece tek Çin politikasının bir uzantısı mı?
Ondan çok daha fazlası. Kaynaklarda bu sorunun cevabı net bir şekilde veriliyor. Çin için Tayvan'ı kontrol etmek, Pasifik'teki o ilk ada zincirini kırmak ve Amerikan donanmasını kendi kıyılarından uzak tutmak demek.
Stratejik bir derinlik kazanmak yani.
Evet.
Ama belki de en önemlisi dünyanın en gelişmiş yarı iletken yani çip üretimini kontrol altına almak.
Ah, evet, çip meselesi.
Bugün kullandığımız her teknolojinin beyni o çipler ve o çiplerin ezici çoğunluğu Tayvan'da üretiliyor. O sızdırılmış Pentagon raporunda vurgulanan askeri asimetri var ya, o aslında daha derin bir ekonomik ve stratejik güç kaymasının sadece bir belirtisi.
Peki, tüm bu askeri analizler, jeopolitik gerilimler toplumda nasıl bir yankı buluyor? Yani biz burada stratejileri konuşuyoruz ama sokaktaki insan bu konuda ne hissediyor?
İşte o YouGov anketine geliyoruz şimdi.
Evet, o ankete baktığımda rakamlar beni gerçekten şaşırttı. Amerikalıların neredeyse yarısı ve bazı Avrupalıların yarısından fazlası önümüzdeki 5 ila 10 yıl içinde bir 3. Dünya Savaşı'nın çıkmasını olası görüyor. Bu çok yüksek bir oran.
Kesinlikle. Ve anketteki en kritik detaylardan biri de bu korkunun niteliğiyle ilgili.
Nasıl yani?
Yani bu insanlar sadece konvansiyonel bir savaştan korkmuyor. Katılımcıların ezici bir çoğunluğu, %68 ila 76 gibi devasa bir oran, böyle bir savaşta nükleer silahların kullanılmasını bekliyor.
Bu bizi doğrudan Einstein'ın o meşhur sözüne getiriyor.
Aynen öyle. Üçüncü Dünya Savaşı'nda hangi silahların kullanılacağını bilmiyorum ama Dördüncü Dünya Savaşı taş ve sopalarla yapılacak. Bu artık 1960'ların soyut bir soğuk savaş korkusu değil, medeniyetin topyekün çöküşüne dair somut güncel bir endişe.
Einstein'ın sözü durumu mükemmel özetliyor. Ve bu artık sadece bir his değil, bilim insanlarının da modellediği bir felaket senaryosu. Hatta o çalışmalardan birinde nükleer savaş sonrası için akıl almaz rakamlar vardı.
Evet, Nature Food dergisindeki o çalışma. Saygın bir bilimsel yayın.
Ne diyordu o çalışma?
ABD ve Rusya arasında çıkacak topyekün bir nükleer savaşın ardından yaşanacak nükleer kış senaryosunu modelliyorlar. Yani atmosfere savrulan toz bulutları güneşi engelleyecek.
Ve tarım çökecek.
Tarım tamamen çökecek. Sonuçlarına göre bu senaryoda 5 milyar insan açlıktan ölebilir.
5 milyar. Bu rakamı bir an düşünmek lazım. Dünya nüfusunun yarısından fazlası.
Bu, savaşın kazanılıp kaybebilmesinden çok insan türünün hayatta kalma meselesi haline geliyor.
Bu tür bir korku insanları ister istemez daha radikal düşüncelere itiyor olmalı.
Kesinlikle itiyor. Ve bu da bizi kaynaklar arasındaki daha radikal bir çöküş teorisine, Olduvai teorisine getiriyor.
Olduvai teorisi. Daha önce duymamıştım. Ne iddia ediyor tam olarak?
Onlara göre sorun liderler, ideolojiler veya sınırlar değil. Sorun enerji.
Enerji mi?
Evet, oldukça basit ve bir o kadar da sarsıcı bir iddiası var. Sanayi medeniyetinin toplam ömrünün yaklaşık 100 yıl olduğunu söylüyor.
100 yıl mı? O kadar mı?
Evet ve bu sürenin kabaca 1930'da başlayıp 2030'da sona ereceğini öngörüyor.
Yani bu teoriye göre biz şu an o 100 yıllık sürenin tam sonundayız.
Yani bu teoriye göre şu an yaşadığımız uluslararası gerilimler aslında petrolle çalışan medeniyetimizin motorunun teklemesinin bir sonucu mu demek oluyor?
Aynen öyle. Teori, sanayi medeniyetinin yükselişini ve düşüşünü kişi başına düşen enerji üretimiyle açıklıyor. Petrolün zirve yapması ve ardından üretimin azalmasıyla medeniyeti ayakta tutan enerjinin de azalacağını ve bunun toplumsal bir çöküşe, kaos ve savaşlara yol açacağını iddia ediyor.
Yani savaşlar kaynakların tükenmesinin kaçınılmaz bir sonucu.
Bu bakış açısına göre öyle.
Bu çok determinist, hatta fatalist bir bakış açısı. İnsanın iradesini neredeyse tamamen yok sayıyor. Kulağa hem mantıklı hem de biraz şüpheli geliyor. Peki bu teori ne kadar ciddiye alınıyor bilim dünyasında?
İşte burada önemli bir soru ortaya çıkıyor. Bu teoriye eleştirel bir gözle bakmak şart. Çünkü kaynaklarda da belirtildiği gibi teorinin en başta yaptığı nüfus ve enerji tüketimi tahminleri pek tutarlı değil.
Gerçek verilerle örtüşmüyor yani.
Örtüşmüyor. Daha da önemlisi, teoriyi ortaya atan kuruluşun göçmen karşıtı ve tartışmalı bir siyasi duruşu olduğu biliniyor.
Anladım.
O yüzden bu teoriye mutlak bir bilimsel gerçek olarak değil, kaynak kıtlığına dair endişelerin nasıl bu kadar keskin kıyamet senaryolarına dönüştüğünün bir örneği olarak ele almalıyız.
Yani teorinin kendisinden çok neden bu kadar ilgi çektiği daha önemli bir soru belki de. Şimdiye kadar ordulardan, füzelerden, halkın korkularından ve hatta medeniyetin sonundan bahsettik. Hep somut şeyler. Ama kaynaklardan birinde bu işin arkasında bizim göremediğimiz, neredeyse bir fizik kanunu gibi işleyen bir sistem olduğu iddia ediliyordu.
Evet.
Bu fikir beni gerçekten sarstı. Nasıl oluyor da ülkeler kendi iradeleri dışında bir ağın parçası olarak savaşa sürükleniyor?
Bu konuyu gerçekten de bambaşka bir seviyeye taşıyan bir bakış açısı. Bazı akademik kaynaklar uluslararası ilişkileri sosyal ağ teorisi üzerinden modelliyor.
Sosyal ağ, Facebook gibi mi?
Gibi, evet. Fikir basit ama çok güçlü. Ülkeler arası ilişkileri aralarında dostluk yani artı ve düşmanlık yani eksi bağları olan dev bir sosyal ağ gibi düşünebiliriz.
Tamam, bu analoji anlaşılır. Peki bu ağın kendi kuralları var mı?
Evet var. Bu modellerde yapısal denge denen temel bir kavram var. Sistem doğası gereği istikrarsız durumlardan kaçınmaya çalışır. Mesela düşmanımın dostu benim de düşmanımdır kuralı en bilinenidir.
Ya da
Dostumun dostu benim de dostumdur.
Aynen. Sistemde bu kurala uymayan bir üçgen oluştuğunda bu bir gerilim yaratır ve model bu gerilimin eninde sonunda bu bağlardan birini değiştireceğini öngörür.
Anlıyorum. Sistem sürekli kendini daha istikrarlı bir yapıya kavuşturmaya çalışıyor. Peki bunun büyük savaşlarla ilgisi var? Sistemin dengeye gelmesi iyi bir şey değil mi?
İşte bütün mesele bu denge arayışının sonucunda. Bu basit kural zamanla ağın yapısını değiştiriyor ve modellemelere göre dünyanın kaçınılmaz olarak iki kutuplu bir yapıya,
İki büyük düşman ittifaka.
evet, iki büyük ve birbiriyle taban tabana zıt ittifaka bölünmesine yol açıyor. Ve paradoksal olan da şu ki, bu kutuplaşmış yapı bölgesel olarak daha istikrarlı görünse de tüm sistemi bir bütün olarak çok daha kırılgan hale getiriyor.
Nasıl yani?
Sistem o kadar gergin ve hassas bir hale geliyor ki, barış durumundan topyekün savaş durumuna ani bir dönüm noktası yaşanması riski dramatik bir şekilde artıyor. Tıpkı bir çığ gibi. En tepedeki küçücük bir sarsıntı bile tüm dağın çökmesine neden olabiliyor.
Yani sistemin kendisi denge ararken farkında olmadan bizi savaşa hazırlıyor bir nevi.
Evet, mekanizma bu şekilde işliyor gibi görünüyor.
Peki bu modelde o çığın kopmak üzere olduğuna dair bir uyarı işareti var mı? O uçurumun kenarında olduğumuzu anlayabilir miyiz?
Modelin gösterdiği bir şey var, evet. Buna kritik yavaşlama diyorlar.
Kritik yavaşlama.
Eğer sistem yaşanan küçük şoklardan, yani küçük diplomatik krizlerden sonra normale dönmek için eskisinden daha uzun süreye ihtiyaç duyuyorsa, bu sistemin uçurumun kenarına yaklaştığının ve esnekliğini kaybettiğinin bir göstergesi olabilir. Tıpkı yorgun bir metalin en küçük darbede çatlaması gibi. Sistemin toparlanma süresi uzadıkça kırılma anı da yaklaşıyor demektir.
Peki toparlayacak olursak, bütün bu konuştuklarımızdan benim aklımda kalan en önemli şey şu. Rusya ve Çin'e dair somut askeri uyarılardan başladık.
Hı hı.
Hı hı. Halkın nükleer savaş korkusuna, medeniyet çöküşü teorilerine ve son olarak da bizi farkında olmadan topyekün bir çatışmaya itebilecek bu derin yapısal dinamiklere kadar geldik.
Kapsamlı ve biraz da iç karartıcı bir yolculuk oldu.
Evet.
Ama sanırım buradan çıkarılacak ana fikir şu olabilir: savaşın doğası temelden değişti. Artık olay sadece orduların cephelerde çarpışmasından ibaret değil.
Artık her şey savaşın bir parçası.
Kesinlikle. Bilgi, psikoloji, ekonomi ve hatta az önce konuştuğumuz o görünmez ağ yapısı. Hepsi savaşın ayrılmaz birer parçası. Özellikle o yeni nesil savaş doktrini.
Sıfırıncı aşama.
Evet, o sıfırıncı aşamayla çatışmanın bizim haberimiz bile olmadan çoktan başlamış olabileceğini ima ediyor.
Bu durum insanı ister istemez düşündürüyor.
Belki de biz en başından beri yanlış soruyu soruyoruzdur.
Nasıl ya?
Yani kaynaklar tarihte Küba füze krizi veya Able Archer 83 gibi pek çok kıl payı atlatılmış andan bahsediyor.
Evet, şansla kurtulduğumuz anlar.
O zamanlar savaştan belki şansla, belki de son andaki bir telefon görüşmesiyle kaçındık. Çünkü savaşın başlangıcı çok netti. Bir düğmeye basılması, bir füzenin ateşlenmesi.
Evet, bir kırmızı çizgi vardı.
Ama bu yeni nesil savaş doktrini amacın ani ve dramatik bir çatışma başlatmaktan ziyade bir düşman devletin sosyal dokusunu, kurumlarını, moralini yavaş yavaş fark ettirmeden içeriden çürütmek olduğunu öne sürüyor. Bu da akla şu kışkırtıcı soruyu getiriyor. Belki de asıl sormamız gereken soru, 3. Dünya Savaşı ne zaman başlayacak değil de, acaba biz çoktan savaşın askeri olmayan ilk evrelerindeyiz de bunun tam olarak farkında değil miyiz olmalı.